Hey selam arkadaşlar. Bugün jetonumuzu snowboard eğitim videosuna yana kullandık. Size iki tane çok değerli sporcu arkadaşımla beraber hardboard softboard farkı, snowboard seçilirken nelere dikkat edilmesi lazım ve bizim eski deli dolu anılarımızın yer aldığı çok güzel harika bomba bir video hazırladık. Umarım videoyu çok seversiniz. Şimdi vakit kaybetmeden haydi ben videoya başlayalım. Dostlar selam. Bugün size snowboard hakkında ne biliyorsak, ne öğrendiysek onlara göstereceğiz aslında. Erzurum'dayız, Palandöken'deyiz. Size iki tane çok değerli arkadaşımı bugün tanıtacağım. Kayak videosundan sonra bize bayağı mail attınız, bayağı mesaj attınız. Abi bir tane snowboard videosu çeksene, hard ne, soft ne, bağlamalar, şunlar bunlar. İşte size iki tane işin erbabını buldum. Kim var burada abi?
Taha Polat.
Ve abi bu adamlar kim biliyor musunuz?
Cemal Güller.
Bak zaten snowboardlarıyla beraber geldiler. Üstüne daha kar erimemiş vaziyette. Bu adamları ben pistten aldım. Zor ikna ettim. Güç bela getirdim bunlara. Abi sizden şunu istiyorum. İnsanlar şunu diyorlar. Ya abi snowboard alacağım. Tamam mı?
Evet.
Ama bir sürü şekli var. Önü şöyle yamuk, düz, zart turt. Evet çünkü geometriyi biliyoruz biz. Sizden şunu istiyorum abi. Üstün körü böyle güzel bir muhabbet yapalım burada. Snowboard hakkında ne biliyorsanız derine dalıp bizi boğmadan snowboard anlatalım istiyorum. Ama ondan önce abi Taha Polat ve Cemal Güller. Bu adamlar kim? Cemal'cim sen anlat.
Biz aslında Taha Polat'la küçüklükten beri arkadaşız.
Hı hı.
Yaklaşık 9 yaşından beri beraber başladık biz bu spora.
Abi ne büyük bir şans biliyor musun ya?
Evet, şu an snowboard yarışçısıyız.
Ne yarışçısı abi?
Snowboard. Evet, alpine yarışçısıyız.
Snowboard yarışçısı. Abi Alpine ne şimdi onu söylemen lazım. Şak diye atınca Alpine onu mutlaka söylemen lazım bana.
Abi snowboard alpine daha çok kapıların arasından hız yaparak kayan.
Aha. Kapılar abi şu çubuklar değil mi şunlar?
Aynen.
Onlar kayak. Bizim
Onlar kayak.
Ona benzer kapılar var değil mi?
aynen ona benzer. Bunların boylarından biraz daha küçük.
Aynen.
Onlara benzer bir kapılarımız var. Alpine yani start alıp finish'i geçene kadar yarıştığım bir spor dalı. Alpine snowboard.
Aynen.
Bu şekilde ben 22 yaşındayım. Cemal'in de dediği gibi 9 yaşından beri beraberiz bu işin içerisinde.
Siz beraber başladınız o zaman bu işe.
Evet, evet.
Evet, beraber başladık.
Bildiğin böyle tezgahtan, ilk sıfırdan başlayan insanlar.
<laughs> Aynen öyle, aynen öyle.
Abi çok büyük bir şans ya.
Bizi aldılar böyle götürdüler. Biz de, aslında önceden kayak vardı. 6 yaşında kayağa başladık.
Wow.
Kayağı beceremedik. Kayağı yapamadık.
Dedi ki <laughs> snowboard'dan devam edelim.
Aynen, ondan sonra dediler hadi bir de snowboard'da deneyelim, son şansınız.
Aha.
Onu da yaptık, becerdik bir şekilde, hani kendimizi bir düzeye ulaştırdık. Halen daha da devam ediyoruz aynı şekilde.
Abi süper. Ben bu adamları çok iyi takip ediyorum. Instagram'dan zaten aşağı videonun altına koyacağım sayfalarını. Bu adamlar şu an snowboard sporcusu ve aslında sporcu da yetiştiriyorlar. Çok değerli. Yani benim çok sevdiğim yanları ikisi de çok genç, sıfırdan başlamışlar. Çok genç yaşta başlamışlar bu işe ve kariyerlerinde gerçekten başarılı iki tane insan. Şimdi böyle durduklarına bakma çünkü sabah 8'de antrenmana başlıyorlar. Şu an saat 6 gibi biz de otele kaçacağız. Yarım saat böyle bir muhabbet edelim istiyorum. O zaman abi sizden şunu istiyorum. Ben şöyle biliyorum. Tamam bu hardboard, bu softboard.
Evet.
Ben ona softboard diyorum, freestyle board diyorum. Ama işin aslı ne? Bir abi anlatırsanız beraber vallahi çok mutlu olurum.
Masaya yatıralım.
Alalım abi şeyi, örneği.
Bu softboard herkesin de gördüğü biliyor.
Abi soft niye deniliyor?
Soft yumuşak, esnek daha doğrusu. Esnek yani.
Yani şey değil mi?
Hard
Adam bunu aldığı zaman abi istediği gibi yamultup istediği hareket o yüzden soft değil mi?
yani içinde aslında değişiyor. Softboard içerisinde 3'e değişiyor. Freeride, freestyle ve alpine olarak.
Yani 3 başlığı var bunun.
3 başlığı var, 3 çeşidi var.
Hı hı.
Öyle diyelim. O çeşitler de içerisinde ayrılıyor. İşte alpine camber, rock camber o şekilde ayrılıyor. O kadar detaya girmeye gerek yok.
Detaylanıyor yani. Anladım. Peki bu ne abi? Klasik ben kayak merkezine gittiğim zaman
Bu şu anda klasik bir aynen rental dediğimiz yani kiralama board'u. Bunu her yerde tüm kayak odalarında bulabilirsiniz rahatlıkla. Bağlaması üzerinde biraz daha gelişmiş bağlama, rahat bağlama. Arkadan right up diyorlar bu bağlamalara.
hı.
Arkadan şöyle ayakkabıyı geçirip bağlıyor. Onu da istersen göz.
Ve bir tane de ayakkabısı var.
Aynen. Bu da ayakkabı. Ayakkabı da standarttır softboard'da. Hiç değişmez yani. Ha, sertlikleri de vardır. Bazı yeni nesil mesela çıkan right on bağlamalarda ayakkabılar biraz daha sert oluyor.
Peki abi şimdi burayı bölüyorum çünkü ben boğuldum. Senin kadar bu işin içinde değilim.
Okey.
Abi şimdi bu ayakkabıyı ben gittiğim zaman gidiyorum ya şeye. Ben neyini alıyorum atıyorum kiralayacağım zaman renkli olsun. Beyaz, bordo falan filan.
Aynen.
Anlatabildim mi?
Genellikle müşteriler, otel müşterileri bunlara takılıyor.
Yani ya da abi şu ipleri ben sıkamıyorum. Böyle cırcırlı olanlar var.
Aynen.
Öyle değil mi?
Aynen doğru.
Bir farkı var mı onların?
Ayakkabı da ya sertlik ve dediğin gibi sadece nasıl diyeyim ki ergonomik mi derler ona artık nasıl derler?
Sertlik dediğin şu değil mi bak?
Daha kolay. Cırt cırtlı olan daha kolay, daha basit. İple uğraşmak istemeyen vatandaş direkt cırt cırtıyla direkt hemen yapabilir.
Peki. Burada abi benim bir tane sorum var. Sertlik dediğin bu adam bunu şöyle yaptığı zaman daha da sertleşse bunu yapamayacak aslında değil mi?
Aynen o. Aynen öyle. Aynen öyle.
Peki ayakkabı abi yumuşak ve sert. Bana ne yarar sağlıyor Cemal?
Zaten ilk başladığın zaman ilk başta yumuşaktan başlaman lazım. Yani ilk zaten serti taktığın zaman kaymakta biraz zorlanırsın.
Hı hı.
Yumuşaktan sonra dönüşleri falan artık iyi yapmaya başladığın zaman bu sana ister istemez yumuşak gelecek. Yani basıyorsun, biraz daha yumuşuyor. Bunun biraz sertini takıyorsun. Daha iyi dönüşler için mesela ayağın oynamıyor veya esnemiyor.
Hı hı.
O sertlik orada aslında bize şey yapıyor.
Yani şöyle diyebilir miyiz abi? En ufak bir hareketini sert malzeme daha çabuk piste veriyor, öyle değil mi?
Tabii daha çabuk veriyor ve daha iyi dönüşler atıyorsun.
Aynen. Yani benim gibi bir amatörsen abi alacaksın en bunun şeyini, soft'unu ki değil mi?
Tabii onunla başlayacaksın abi. Ondan sonra.
Hatalarını daha böyle egale edebilirsin.
Tabii. Aynen.
Ama sert malzemede tak tak çelik takar diyebilirsin, öyle değil mi?
Tabii.
Tabii ayakkabı ayağa bir direnç göstermek zorunda. Yani profesyonelleştikçe, seviye atladıkça malzemenin ayağına direnç göstermesi gerekiyor ki o baskı, o kuvvet artık ayakkabı kaldırsın onu. Bu en yumuşak ayakkabılardan biri.
Hı hı.
Az önce sen de gösterdin. Bak bu hale geliyor.
Bildiğin şeyde giydiğin bot gibi ya. Dışarıda giydiğin bot gibi yani.
Aynen öyle. Aynen öyle. Bu hale geliyor. Ama sert bir ayakkabı bu ayağın içinde bastıkça ayakkabı iyice direnç gösterecek. Ne yapacak? Dönüşlerde daha da rahat olacak. Yani dönüşte ayakkabı kendini bırakmayacak.
Anladım.
Seni hataya sürüklemeyecek. O şekilde.
Abi süper. Peki abi son soru. Şu ayakkabıda flex diye bir şey var mı? Sadece bunun sertliği var değil mi? Başka bir şey yok.
Sertlik, flex onlarda olmuyor. Softboard'un ayakkabısında flex olmuyor.
Tamam. Abi şimdi bundan bir sonraki evreyi soracağım size. Bağlama. Ve ben bunu da bildiğimi söyleyeyim. Siz beni düzeltin abi. Bir bu var. Ne bunun ismi?
Bu right up.
Right up. Şu var.
Bunlar zaten sabit.
Parçalanan.
Hop, bunu da böyle alalım. Bu da bildiğimiz klasik softboard bağlaması. Yani geçmişten günümüze demeyelim.
Şöyle.
Biz bu işe başladığımızda bu bağlamalarla başladık.
İlk buydu yani. Aha.
Bu bağlamanın olayı da şu. İşte kapatıyorsun böyle, bir daha açıyorsun.
Cır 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 ayağına göre alıyorsun.
Cır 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 cır. Aynen öyle. Ayağın büyüklüğüne göre ayarlıyorsun, bağlıyorsun, çıkıyorsun. Pistleri rahatlıkla kayıyorsun.
Bir de abi bu ara tek tük görüyorum ama belli ki pahalı çünkü az var. Bir de step on var abi. Adam geliyor aynı kayak gibi tak tak takıyor gidiyor.
Aynen.
Yani o telesiyejden inip orada 5 dakika cır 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 onunla
Yeni nesil.
Aynen.
uğraşmıyor. Bir de o var değil mi?
Uğraşmıyor aynen. Aynen.
O çıktıktan sonra artık bunların pabucu dama atılmaya başladı.
3 tane. <laughs>
Yavaş yavaş ama dediğin gibi biraz hani maddi yönden pahalı.
Para konuşuyor. Klasik.
Ama tabii artık her marka çıkardığı için, çıkarmaya başladığı için yavaştan onların da uygun bağlama fiyatları çıkıyor. Onlarda problem yok. Şunu söyleyelim. Bu iş aynı ehliyet gibi. Ehliyet arabayı sürmüyor ama ehliyet olmak zorunda.
Hı hı.
Bağlamada kesinlikle öyle. Board'dansa bağlama genellikle daha pahalıdır. Snowboard'da. Kayakta nasıl hani bilmiyorum. Ama nerede gördüysek biz bağlama snowboard'dan daha pahalı oluyor. Yani tahta kayıyor ama üstündeki bu.
Yani aslında ne kadar para harcarsan performans geliyor, öyle değil mi?
Ya.
Abi peki yani benim eklemek istediğim bunlar bağlama hakkında. O zaman abi ben direkt şu tahtaya geçmek istiyorum. Çünkü bunun abi milyonlarca şekli var.
Evet.
Ben neyi seviyorum? Boyasını seviyorum abi. <laughs> Neyin boyası böyle renkli renkli güzel diyorum ki tamam bu kalitelidir. Çünkü abi dışarıdan bir adam olarak düşünün beni.
Tabii.
Ki izleyen insanlar da aynı şekilde.
Aynen.
Bir şey de var mesela bunun arkası işte böyle şey balık sırtı gibi olup önü böyle olan var. Önü böyle değişik keskili olan var. Var da var.
Aynen öyle.
Abi bunların farkını kim anlatacak bize?
Soft'ta dediğimiz gibi en başta dedik ya freestyle, freeride, alpine olarak. Aa, şunu söyleyeyim, alpine olarak softboard kullanılmıyor genellikle.
Bunun alpine'ı yok.
Bunun alpine'i yok. Yani alpine kayak sporculuk yapan genellikle işte hardboard'da. O hardboard'u da birazdan anlatacağız. Freestyle ve freeride. Bu freeride bir board. Nasıl? Daha esnek ve taban yüzey biraz daha kısa. Yani
Peki ben abi free ride'la yani şimdi sen hep teknik anlatıyorsun ya.
Hı hı.
Ben gariban köylü tamam mı? Geldim ya. Free ride'ı aldığım zaman ben şimdi board alacağım. Abi hem powder'da yani o basılmamış kayda kaymak istiyorum.
Hı hı. Tabii kayabilirsin.
Karda kaymak istiyorum. Hem de pistte kaymak istiyorum.
Kayabilirsin ama taban yüzeyi biraz daha az olduğu için, yani dar olduğu için off piste bununla pek fazla hani böyle istediğin o eğlenceyi alamazsın. O karlar sağdan soldan sıçrayacak yüzüne gözüne. O eğlenceyi patlatamazsın.
Aynen aynen. Yüzüme gelmesini istiyorum yani.
Aynen, onun yüzüne gelmesini istiyorsun. Bunda o verimi pek fazla alamazsın. O dediğimiz freestyle'e giriyor. Taban yüzeyi biraz daha geniş, o karı parçaladıkça kendisi gidecek.
Biraz daha geniş olacak yani.
Bu softa da yaparsın ancak dediğim gibi tam istediğin o eğlenceyi, hazzı alamazsın kesinlikle.
Aslında kayakta da öyle değil mi abi? Yani freestyle kayaklar, Türk kayakları biraz daha böyle geniş kayaklar.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Çünkü o basılmamış karşısında üstte kalmak için değil mi?
Aynen.
Yani.
Aynen öyle.
Peki şunu soracağım. Yine hepsini boş verdim. Çok basit bir şekilde gidip board alacağım, tamam mı? Abi bizim yaptığımız şu var. Şunu alıyorum. Size abi zarar vermeden. Bize hep şunu diyorlar. Board seçeceğim ya. Abi bunun nereye gelmesi lazım?
Kaşına diyen var, gözüne diyen var, Cemal çenene. Ne abi şimdi ben gideceğim içeride.
İman tahtasına gelmesi lazım.
Nereme gelmesi gerekiyor yani tam olarak? Bu çok en fazla karşılaştığın soru değil mi?
Ya şöyle, genellikle kayak odalarında görüyoruz bunları. Yeni başlayan sıfır, yani bu tahtayı sadece böyle gördüğü zaman o çok güzel bir şeymiş diye karşılayanlar.
Yani abi nereme gelecek yani?
Omuz boyu.
Şurama gelecek.
Omuz boyu aynen.
Şimdi altına net yazacak.
Yeni başlayan sıfırdan.
Yok, çenesine göre. Yok abi.
Tabii bunlar yazacaklar. Bu değişen bir şey.
Kaşına göre.
Aynen mesela snowboard'da hani sağ ön sol ön muhabbeti var ya.
Aynen.
Bu da böyle tartışılan bir konu. Bu işe başladık. Bu şekilde halen daha devam ediyoruz. Bizim tercihimiz omuz boyu. Omuz boyundan adam kaymayı öğrendikçe, kişi kaymayı öğrendikçe bu çeneye çıkar. Yeri gelir boyunun üzerine çıkar. Mesela hani boyun kaç senin?
Yani benim boyum şu an 1.69 falan.
1.80 bir boardla kayıyor bu arkadaş.
Şu an.
Aynen GS dediğimiz, yani büyük slalom dediğimizde aynen 1.80.
Kardeşim ne haber?
Al, Selvi boylum al yazmalım yanına alıyor. Bundan uzun gidiyor yani.
Abi seninki o zaman 2,5 metre falan.
Yok o kadar değil. Hemen hemen benimki de işte 1.90 ya da 1.85 civarı falan oluyor. Şu anda hani ben biraz ara verdim yarışçılığa. En son kaydığım benim de 1.85'ti.
Abi o zaman ben şunu anladım. Abi geliyorsun tamam mı? Hiç snowboard yapmamışsın.
Evet.
Board'un ne kadar küçük olursa bunu daha kolay kumanda edebilirsin. Bu değil mi?
Aynen öyle. Bu.
Aynen.
Sen ne kadar profesyonelleşirsen istersen 1.40 boyunda ol, uzatabilirsin board'unu ona göre çünkü kondisyonun artmış oluyor, öyle değil mi?
Tabii. Aynen.
Aynen öyle.
Ona göre kontrol ediyorsun.
Aslında cevabı bu oluyor. Yani şimdi adam gidiyor mesela işte mağazadan alacak tamam mı?
Evet.
Lan buramda mı şuramda mı şuramda mı? Aslında şu demek abi. Sen bir başlangıç board alacaksın.
Evet.
O omuzunda başlayacak. Sen profesyonelleştikçe onun board boyunu arttırabilirsin, öyle değil mi?
Tabii arttırabilir.
Artırırsın. Aynen.
Ha, keyfine kayanlar, gelip birkaç günlük kış tatili yapanlara tavsiyemiz şu: önce bir board kaymayı <laughs> öğrensinler. Görüyoruz çünkü bu bir kaos ortamı yaratıyor. Biz bir sonra Letgo'da falan görebiliyoruz bunu. İşte boardumu satıyorum. Abi neden satıyorsun?
Almış hevesi de aynen.
Neden satıyorsun? Kayamadım kardeşim gibisinden. Kayaktan snowboard'a geçenlere ki en büyük şeyim bu, önerim, tavsiyem. Önce bir kaymayı öğrensinler. Ondan sonra gidip tabii malzemelerini alabilirler. Ama sıfırdan başlayan bir vatandaş bir kayak odasına gittiği zaman ben omuz boyunda bir board almak istiyorum ki oradaki görevliler de bunu genellikle biliyorlar.
Aha.
Ona göre board'unu alıp piste çıkıp ders mi alır artık kendisi mi çabalar, ne yapıyorsa orası öyle.
Abi süper.
Aynen.
Dostlar aslında buraya kadar anlattıklarımız hepsi bu adamın işi değil aslında. Bunlar nasıl profesyonel olduğu malzemeleri getiriyorum. Abi tamam bu benim kaydığım tamam mı?
Evet.
Abi hardboard var ya. Neden bahsediyorum? Şu ekranda şuralarına bir yana Hakan zaten koyacak onu. O pistten aşağı görürsünüz böyle acayip ayakkabıları bayağı böyle yukarıda duran ve şu sesi çıkaran. İşte abi bu adamlar asıl onu kayıyorlar. Onun sporcusular.
O hard sesi yüzünden hard oldu aslında, hardboard oldu. <laughs> Dediğin çok doğru.
Aynen. Abi biz onu duyuyoruz. Şimdi ben geliyorum üstten aşağı bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Adam öyle bir geçiyor ki yani. Eğer benim kullandığım Toros'sa adam Formula 1 ile gidiyor yanından ve gayet abi konsantre. Çelikten çeliğe zıplıyor. 3 saniye daha aşağı gitmiş. Abi şunları tezgahtan alalım.
Evet.
Çünkü sizinkilerin yanında bunlar biraz şey kalıyor. Oyuncak kalıyor. Şu arkadaşımı da ben abi arkaya alıyorum. Abi sıradaki malzeme Hardboard.
Hardboard. Aynen.
Şunu mu getiriyorum abi?
Aynen.
Evet.
Şunu şöyle göstereyim abi nasıl bir şey olduğunu. Bildiğim bu şey ya. Tahta yani, başka bir şey değil.
Aynen, altını da gösterelim.
Yani asfalt gibi yapmış. Baksana abi. Abi o zaman şunu istiyorum sizden. Ayakkabısıyla başlayalım Cemal.
Aynen.
İkisi de aynı mı bunların?
İkisi aynı değil.
Ya, bir görünüşte bana göre aynı.
Aynen. Görünüm abi aynı ama flexi farklı.
Nesi farklı abi? Flexisi falan farklı.
Aynen.
Yani bir tanesiyle abi.
Mesela bu 700 flex.
Aha.
Ekranda şunu diyen olabilir. Hani bunu şaka mahiyetiyle Lanza bu kayak ayakkabısı değil mi, bize hardboard ayakkabısı diye yuttuluyorlar.
Abi öyle. Yani bana baksana bildiğin kayak ayakkabısı. Şuna bak. Bak. Abi Hakan baksana abi. Aynı kayak ayakkabısı, bir farkı yok. Daha böyle biraz daha şey duruyor sanki. Biraz daha böyle sırtlı duruyor sanki.
Tabii eğim biraz daha fazla. Hani parmak ucu, o topuk meselesinde parmak ucuna gittiğimiz zaman o eğim bize yardımcı olsun. Arka tarafı full düz olsaydı bu ayakkabının arka tarafı full düz olsaydı parmak ucu yaptığımız sırada o eğimi istediğimiz baskıyı tam veremeyecektik.
Ha. O yüzden böyle eğimli duruyor aslında o şekilde.
Aynen, deve sırtı. Bir deve sırtı var orada yani.
Anladım. Anladım. Abi o zaman şunu alayım ben buraya.
Zaten genellikle snowboardcuların çoğu da şöyle kambur durur. Çoğu sorar dik yürü.
Aynen.
Abi nasıl dik yürüyeyim?
Normal şeyde dururken de <laughs> aynen.
Günün 8 saati ben böyle gidiyorum yani.
O şekil diyorsun ki anatomimi işliyor zaten.
Aynen.
Abi o zaman ne bu ayakkabı?
Abi şöyle anlatayım. Hardboard'a geçtin.
Hı hı.
Yarışçısın.
İnşallah, inşallah, <laughs> İnşallah.
Tamam. Aynen. Geçtin. Bundan daha düşük flexler var. Bundan mesela 125 flex var. 300 flex var. Sonra Track 700 dediğimiz 700 flex var.
Hı hı.
Orta derece bir sporcusun. Track 700 mesela 700 flex kullanırsın.
Abi sporcu değilim. Ben bunu kaymak istiyorum. Sıktım artık ondan.
Tamam, bunu kaymak istiyor.
Aha.
Track 125, 125 flex ile başlıyorsun abi.
Hı hı.
Artık kaya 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 bu biraz sana yumuşak geliyor.
Daha sertleşmeye
Aynen.
Mario gibi düşün.
başlıyor.
Diyorsun ki
Mario gibi düşün. Tıp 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 tıp. En son işte prensese ulaşırken ulaşacağın ayakkabı şu.
aynen.
Anladım.
Geldin çıkıyorsun abi işte 325, 700, en sonunda geliyorsun abi 1000 flex.
Olay bu. Peki abi bunun bir şeyini göstersene.
Olay bu.
Üstünde 5 tane bunun şeyi var, bağlantısı var. Ya aslında kayak ayakkabısının aynısı gibi.
Tabii mesela aynen aynısı gibi ama mesela buradaki bağlantılar şöyle anlatayım. Ayakkabının yani ayağının her yerini sarması lazım bunun.
Sarmaz.
Mesela burası bileğini sarıyor.
Hı hı.
Burası tutturuyorsun yani. Bunun ve ayağının tabii ayağının içinde hiç oynamaması lazım.
Adamlar kayak ayakkabısından daha fazla aslında şey göstermiş adamlar. Hı hı.
Zaten sertliği orada.
Çünkü abi bu tahtanın üstünde ufak bir hata adamı ölüme götürür.
Abi direkt takla atarsın.
Peki abi şurada iki tane burada şey var.
Tabii bağlamamız var.
Bağlama. Yine aynı şekilde ismi bağlama. Herhangi bir farklılığı yok.
Daha bunun peki şey var mı abi? Diğerindeki gibi işte step on, ne bileyim işte.
Yok. Bunlarda her şey aynı yani. Bu düz bir, ya nasıl düz bir bağlama? Topuk yükselteci yok. Ön sağ ön solo mevzusu var ya. Şöyle anlatayım daha iyisi.
Ön ayakta parmak ucu tarafında bir yükselteç olur. Topuğa döndüğü sırada destek olsun diye.
Hı hı.
Yani şöyle bir, şunun gibi bir şey daha düşünün. Malzeme düşünün.
Bir şey daha var orada.
Biraz daha yükseltiyor.
Aha.
Arka ayakta da topuk tarafında olur. Parmak ucuna bastığı zaman daha rahat basabilsin diye. Ama bağlama çeşidi hep bu yani. Hardboard üzerinde hepsi bu. Hiçbir başka esprisi yok işin. Bir de plate dediğimiz malzeme var.
Şu mu?
O plate de aynen şöyle şunu göstereyim. Şu vidaların olduğu yerlere takılıyor. Biraz daha yaklaşık 5 santim falan var.
5 santim falan aynen.
5 santimlik büyük.
Ne işe yarıyor abi bu?
O plate yükseklik kazandırıyor. Bizim o baskı esnasında topuk ya da parmak ucu backside ya da frontside tarafında biraz daha az güçle biraz daha fazla az güçle board'u daha fazla yatırma.
Olaylara gel ya.
Yani az güçle board'a bastım, board şöyle oldu. Ya da işte parmak ucuna bastım, frontside'a böyle oldu.
Anladım. Abi benim aklıma şimdi ayakkabıdan bahsettik, bağlamadan bahsettik, tahtadan bahsettik.
Evet.
Çünkü bunun şey ondaki gibi işte free ride, işte şu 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 gibi dallanmıyor.
İçinde çeşidi yok. Bunun içinde tek gördüğümüz malzeme bu. Bunun içinde herhangi bir ayrılan çeşidi yok.
En fazla boyu falan değişiyor herhalde.
Bu aynen yani. O da standart yani o da olsun.
Ya da işte daha profesyonelse kalitesi değişiyordur. Öyle değil mi?
Tabii tabii tabii. Ha şöyle.
Kalite kalite gidiyor.
Marka vermek istemiyorum. İlk başladığımızda biz mesela farklı bir boardla, bu markayla değil. Bunların içinde de hafif yumuşak olanları oluyor. Hafif yumuşak yani biraz daha esnek. Bir adım daha öne atıyorsun, bir yukarı daha çıkıyorsun.
Daha da sertleşiyor malzeme.
Bir tane daha, bir tane, bir tane, bir de geliyorsun
Yani
Zaten
zirvede yer tartışılıyor. O board mu, bu board mu?
sen oraya ben buraya.
tabii.
Aynen.
Yani özel custom boardlar bile çıkıyor yani.
Zaten
Özel mesela başlıyorsun.
Yani özel yapılmış, getirmiş.
Özel yapıyorsun. Onun kadar tabii.
ayakkabısı dahi adam için yapılmış.
Aynen öyle, aynen öyle,
Sporcu için yapılmış.
Plate takıyorsun üstüne.
aynen öyle.
Zaten onu da ekledin mi?
Ha plate'in de içinde değişiklikler var.
Tabii.
Dediği gibi custom yani komple ve bazı plate'ler var. Hani boşlukları var arasında vida yerleri falan.
Abi o bizi detayda yorar.
Aa, ya onlar çok farklı.
Emin ol, evet şunu merak ediyordum ne olduğunu bileyim diye ama izleyenlerin %60'ı 70'i diyecek ki abi benim zaten aklım onda.
Aynen.
O ne? İşte o anlattığınız detaylar var ya.
Bu biraz daha yarış tarafı. Bu eğlence tarafı tabii.
Evet bu biraz daha prof tarafı yani.
Aynen çok güzel bir şey söyledi. Bu yarış tarafı, bu eğlence tarafı.
Yani.
Yani biz bile eğlenmek istediğimiz zaman hemen supportlarımızı çıkarıyoruz.
Değişiyorsunuz yani.
Tabii tabii hemen supportlarımızı takıyoruz.
Abi bizde her olay var.
Go. Aynen her şey var bizde.
Peki abi size çok teşekkür ediyorum. Gerçekten keyifli bir muhabbetti. Şunu istiyorum sizden. Eğer kalkıp insanlar Erzurum'a gelirse ya da gelemedi. Şimdi videonun altında biz koyacağız oraya Instagram adreslerinizi. Oradan size ya abi merhabalar işte ben geleceğim. İşte bana yardımcı olur musun? Ya da şöyle bir board alacağım abi nasıl almam lazım diye insanlar size danışabilirler mi?
Tabii bizlere de danışabilirler ama Softboard hakkında ne kadar yardımcı olabilirsek o kadar. Sadece işte boy, nasıl bir şey istiyorsun, onu söyleriz.
Yani tabii.
Gerisi de artık mağaza çalışanı ve ona kalır.
Abi ben zaten kesinlikle en başta dedim ya, bu adamlar hardboard yapan sporculuğu ileriye taşımış insanlar. O değil de bunu aslında biliyorlar. Biz de onu merak ediyorduk. Bu nedir abi bu tahta? Ama dilimiz döndüğü kadar bundan da bahsetmek istedik. Dostlar ben size çok teşekkür ediyorum. Eğer siz de demek istediğiniz bir şey yoksa yavaştan abi kapanışa gidelim.
Biz de size teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık. Güzel bir çekim oldu bizim için de. Her şey için teşekkürler.
Evet.
Umarım bu bilgiler faydalı olmuştur ve izleyenler umarım eğlenmişlerdir. Biraz ciddiye kaçtık biz olayın içine.
<laughs> Biraz evet.
Hani iş bu olunca ne olursa olsun ciddiyeti kaybetmemeye çalışıyoruz.
Aynen.
Ha, o disipline artık gittik. Umarım keyif almışsınızdır. Erzurum'dan herkese selamlar.
Abi siz zaten sporculuğunuzu anlatırken de yani dururken diyorsun ki bu adam ya asker ya sporcu. <laughs> Ya bir disiplin var. O zaman abi ben şöyle kapanış yapıyorum. Dostlar umarım videoyu çok sevmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, altına böyle güzel yorumlarınızı çakmayı unutmayın. Bu dostlarımın aşağı zaten bilgilerini de biz ekleyeceğiz. Oradan tıklayıp onlara ulaşabilirsiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Erzurum'dan size selamlar diyelim. Abi kendinize çok iyi bakın diyelim o zaman. Hoşça kalın. Hoşça kalın.